Takım zannedersem bıraktılar oynamayı.
I'm the realest one that's repping.
Token verdiler.
Oh my God, oh my God, if I die, I'm a legend. When they lay me down to rest, I know I was always repping. Oh my God, my
Hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere nidalee Rek'Sai matchup'ını göstereceğim. Totemi buraya bırakmamın sebebi Rek'Sai'nin red'inden sonra mavime gidebilme ihtimali. Eğer ben onun mavisine gidersem o da benim mavime gidebilir. En azından onu orada kesemese bile benim takımım görüş sayesinde ganklerine ölmeyecek. Ardından base atıp kahin merci aldım. Lux'ı da çalmaya çalışıyorum. Hem yolum buraya doğru olduğu için hem de Lux'a red'i vermemek için çektim. Red'ime gideceğim yere doğru çektim. Burst'ümle birlikte maviyi de almayı başarıyorum. Kuşları keserken daima hepsinin üzerine atlamaya çalışıyorum. Bu bana ormancı itemim, avcı tılsımı sayesinde sürekli can yenileme sağlıyor. Rek'Sai şu an ya Gromp'unda ya da base attı. Kurtlarını kesiyor da olabilir. Oyun başında Lux kurunu Thresh tek başına almayı başardı. Varus da asist aldı. Aynı zamanda Lux'ın Thresh'ini aldıkları için aynı zamanda şu an Xayah no summoner olduğu için, yani iki spellini kullandığı için orman temizlemem bitince bota deneme yapacağım. Çünkü ikisi de kolay düşen hedefler. Kaçma mekanizmaları yok. Xayah altıya kadar en azından. Şöyle içeri girmeden slow bir şekilde buraya oynamaya çalışıyorum. Kuşlarını almadığı için kuşlarını da alıyorum.
Bir tanesini bırakacağım ki reset süresine girmesin. Yani yenilenmesi sanırım şu an bir buçuk dakikaya indi. iki buçuk dakikada. Buff'lar dışındaki camplerin, orman camplerinin. O bir buçuk dakika o son küçük minyonu da alana kadar, son küçük kuşu da alana kadar başlamayacak. Hem şu an alarak hem de süresinin başlamasına engel olarak karşı ormancıyı düşürmeye çalışıyorum. Bot scuttle'ı büyük ihtimalle Rek'Sai'yi gidip alacak şu an. Base atacaktım ama top'a dive atmayı düşünüyorum. Rek'Sai bottaki scuttle'ı aldı. Büyük ihtimalle kuşlarımı aldı. Topta bedava bir skor var. Hemen onu alacağım. Flash'ın olmadığını tahmin ediyorum. Arkadan dolaşarak kaçmasını engelleyeceğim. Zorlanmadan bir dive atıyoruz. Buradaki kaynakları almaya devam edeceğim Rek'Sai'yi düşürmek için. Yasuo yaklaşıyor buraya. Güzel oynamayı doğru. Heal basıyorum onun için. Yasuo'nun nerede olduğunu bilmiyorum ama buralarda mid'e geri dönecek şu an Yasuo. Büyük ihtimalle şu an buralarda bir yerlerde. Eğer almadıysa kuşlarımı alacağım. Ardından kayacılarımı alacağım. Aynı zamanda karşı ormancıların ne alıp almadığını, neyi kesip kesmediğini anlamak için bazı yollar var. Bunlardan bir tanesi minyon sayısı. Herhangi bir camp temizlediği zaman ormancılar minyon sayıları dört artıyor. Yani herhangi bir orman camp'i temizlendiğinde dört tane minyon artmış oluyor. Bir diğer yolu da buff'ları alıp almadığını anlamak için mesela sizin ormanınızdan yakınından çıktı. Üzerinde mavisi zaten vardı. Nasıl anlayacağız mavinizi aldı mı almadı mı? Bunların süreleri oluyor. Mesela şimdi red'i aldığımda süresi burada üzerine tıkladığımda başlayacak. Üzerinde buff olan kimse varsa o şekilde de göstereceğim. Şimdi kırmızının süresi başladı. Rakipteki biri benim üzerime tıklayıp kırmızının süresini görebiliyor. Aynı şekilde ben de görebiliyorum. Bu küçük şeyleri kullanarak oyununuzu mükemmel hale getirebiliyorsunuz. Özellikle orman oynarken veya başka bir lane oynarken ormanı takip etmek için işinize yarayan şeyler.
Karşı takım zannedersem bıraktılar oynamayı. Open verdiler. on dakikadan daha kısa süre içerisinde dokuz dakikada oyunu bitirdik. Challenger elo bir maçtı bu. Hemen hızlıca hasarlara da bakmak istiyorum. Yani şu kadar az hasar vererek adamlara on bir iki başlayarak oyuna, oyunu açmalarını sağladık. Videoyu beğendiysen like atıp abone olabilirsin. Kendine iyi bak.